Herkese merhaba, ben Arda. Sıfırdan Milyon'un yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu 19. bölüm. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde Ford Focus yapacağız. Yanında fotoğrafı çıktı arkadaşlar. Bir de ne yapacağız biliyor musun arkadaşlar? Bir de şu burgerler var ya. Burgerleri satın almamız lazım. Oradan para geliyor. 4 tane burger satın alırız bu bölümde. Baya bir uğraşacağım. Çünkü oradan para geldiğinde iyi olur hem. Yani bizi para, ben çünkü oyunda para sıkıntısı çekiyorum. Oradan para gelince iyi olur. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce bu serinin devamı için tam tamına 25.000'i istiyorum. 25.000'i gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Bir de kanala abone olmayı unutmayın. 500 aboneye çok az kaldık. Lütfen kanala abone olun. Lütfen arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Lütfen kanala abone olun. Hadi videomuza geçelim. Şimdi Ford Focus yapacağım. Yanında fotoğraf çıktı. En çok bu arabaya benziyor. Bunu Passat'a çevirmiştim. Bayağı bir güzel olmuş. Sadece logo eklemiştik. Bu logoları çıkaracağım. Ford Focus yapacağım. Bayağı bir benziyor arkadaşlar. İnşallah bu para yeter. İnşallah bu para yeter ya. Gerçekten düşünüyorum. Arkadaşlar hadi ben modifiye etmeye başlıyorum. Yavaş yavaş modifiye etmeye başlayalım. Size iyi şeyler, bana kolay gelsin. Hadi modifiye etmeye başlayalım.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me.
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
Arkadaşlar sonunda arabamız bitti. Bence çok güzel oldu. Bayağı bir benzedi Ford Focus'a. Şöyle fotoğrafını size göstereyim. Bayağı bir benzedi. Yanda fotoğrafı çıktı. Çok benzemedi mi? Bayağı bir benzedi. Önü de çok benzedi arkadaşlar. Şimdi yandaki fotoğrafı çıktı. Önü de bayağı bir benzedi. Yan bayağı bir benzemedi mi? Ben buna kaç puan vereyim? 10 üstünden 9, 10 üstünden 10 puan veriyorum. Çok güzel oldu. Ben çok sevdim. 10 numara bir araba oldu. Vallahi çok güzel oldu. Tam tamına Ford'a benzedi ya. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar ben şimdi bu arabayı size detaylı yine göstereyim. Abi benim ya. Abi beni duyuyor mu? Lan kim konuşuyor? Oğlum kim konuşuyor ya? Abi benim ya. Arabanın içindeyim. Lan sen kimsin? Sen mi konuşuyorsun lan? Evet abi ya. Ben yeni geldim buraya. Artık seninle arkadaş olacağım. Hiç arkadaşım yok zaten. Sonunda bir tane arkadaşım oldu. Arkadaşlar benim hiç arkadaşım yok. Sonunda bir tane arkadaşım oldu. İsmin ne senin? Abi benim ismim Kamil ya. Kamil. Kamil ve Kamil ismi yakışmaz ki. Arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz hangi ismi koyayım buna. Kamil mi koyayım? Kamil de yakışıyor da siz yoruma yazabilirsiniz. Abi benim ismim çok güzel ya. Benim ismimi değiştirmeyin. Yok yok, benim ismim çok güzel. Senin ismin biraz kötü, tamam. Senin ismin Kamil olsun, tamam. Kamil çok güzel bir isim. Arkadaşlar şimdi görevleri yapacağız. Birazcık lan 5 kere ben neden konuşayım ya? Arkadaşlar Kamil'i birazcık koşturacağız. Kamil koşmak istiyor mu?
Ben senin için dünyaya değişmez.
Abi koşmak istemiyorum ya. Böyle mi olduk mu ya abi? Lütfen koşmak istemiyorum ya. Arkadaşlar Kamil koşmak istemiyor ama koşmak zorundasın Kamil. Arkadaşlar şimdi bu iki tane üç tane görev var. Ortadaki görevi yapmayacağım. Çok zor. Diğer görevleri yapacağım. İlk bence koşma görevini yapak değil mi? Evet, hemen koşma görevini yapalım arkadaşlar. Sonra haritaya girelim. Hemen koşma görevini yapalım. Arkadaşlar şimdi koşma görevi var. Onu yaptıracağım Kamil'e. Kamil yapmak istemiyorsun değil mi? Abicim yapmak istemiyorum. Lütfen bana yaptırmayın ya. Vallahi böyle bıktım çünkü yapmak istemiyorum lütfen ya. Kamil yapmak zorundasın. Yaptıracağız her türlü. Yapacaksın. Arkadaşlar ben şimdi koşma görevini yaptıracağım. Arkadaşlar şimdi Kamil koşacak. 5KM hemen bunu APK bırakalım şöyle. Kamil hadi görüşürüz. Sen koş, ben aç video izleyeceğim.
Arkadaşlar görevimiz bitti. Bayağı 15 dakikadan beri koşuyorum. Telefon şu an yanacak. Şu an görevimiz bitti. Bir tane diğer görevleri yapacağız. Adamın ayakları kalmadı.
Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba?
Arkadaşlar ben şimdi ikinci görevi yapacağım. İkinci görev de şey ya, araba geçirme görevi. Onu hemen yapalım. Zaten hemen yapalım çabuk gene. O da bitsin. Ondan sonra burayı satın almamız lazım. Bir kulübe girelim. Hemen ilk olarak trafiği açmam lazım. Şöyle. Hemen sonuna kadar açtım. Arkadaşlar hem buradan para da kazanabiliyorsun. Şöyle geç, 50 TL'yi ver bana. Para abi, gelin geçin geçin. Bitti mi? Bittiyse daha yapmayacağım. Ha, bitti arkadaşlar, bu görev de bitti. Bu görev kolaydı ama ortadaki görev çok zor arkadaşlar. Onu hayatta yapmam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Böyle videonun devamı için videomuzu beğenmeyi, bir de kanala abone olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. Videomuza çok emek veriyoruz. Lütfen kanala abone olun. 500 aboneye çok az kaldık. Hadi sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.